Herkese merhabalar. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Bugün çok güzel bir pazar günü. Hava çok güzel. En sevdiğim hava tipi. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Tam bir sonbahar havası. Ben de bugün çok güzel bir konu hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Dün birazcık araştırmalarımı yaptım. Mutluluk ve para ilişkisi. Üniversitedeyken de bu konu hakkında sunum yapmıştım. Biraz yine araştırma yapmıştım. Zaten ayrıca ilgi alanım. Beni tanıyan arkadaşlarım bilirler. Ekonomiye çok fazla ilgim var. Hesap kitap yapmasını çok severim. O yüzden bu hesap kitabı birazcık mutlulukla birleştirmek istedim bu videoda. Onun öncesinde sizinle biraz kahve yapalım. Hepiniz kahvenizi alın. Gelin. Biraz muhabbet edelim. Bakalım nasılmış mutluluk ve para ilişkisi. Mutluluk para getirir mi? Para mutluluk getirir mi? İkisi arasındaki ilişki nedir? Birazcık bunlar hakkında sohbet edelim istedim. Haydi gelin bakalım kahveye. Hepimiz mutlu olmak isteriz değil mi? Belki hepimiz mutluluğun paradan geçtiğini düşünürüz. Evet, aslında yanılmıyoruz. Mutluluk paradan geçiyor. Ama şunu diyemiyoruz. Çok fazla paranın olması ne mutluluk getiriyor ne de çok az paranın olması mutluluk getiriyor. Yapılan araştırmalara göre piyangodan çıkan insanları gözlemlemişler ve ilk gün gerçekten çok mutlu olmuşlar. Aşırı derecede kendilerini iyi hissettiklerini ifade etmişler ama daha sonraki günler yine o yaşam enerjilerini bulamaz hale gelmişler. Diğer bir araştırmada ise felçli insanları gözlemlemişler. İlk sene e, düşük enerjili oluyorlar, mutsuz oluyorlar ama daha sonraki senelerde ise kendilerini daha iyi hissediyorlar ve sıfır noktasına geliyorlar.
Mesela düşünür, şu kadar param olursa, şuna sahip olursam, şu ayakkabıya sahip olursam, buraya gidersem, şunu alırsam mutlu olurum diye koşul şart cümleleri kurduğumuzda evet bir gün belki o arabaya sahip oluyoruz, evet o ayakkabıya sahip oluyoruz ama mutluluk diye sandığımız şey aslında bir haz oluyor. Haz da geçicidir. Ee, o hazzı yaşarız bir gün, iki gün. Evet o arabaya binerken müthiş derecede enerjik, mutlu hissederiz ama daha sonraki günler o araba normal sıradan bir arabaya dönmüş olur. Mutluluk parayla satın alınabilir bir şey değil. Ama çok fazla parası olan milyonerlere bakın, ünlülere bakın, ne bileyim. Onlar, onlar hiç mi mutsuz olmuyorlar, hiç mi depresyona girmiyorlar, hiç mi hastalık yaşamıyorlar, kendilerini kötü hissetmiyorlar? Tabii ki de hayır. Mutluluğun evet ödülle ilişkisi var. Parayı siz ödül olarak kabul ederseniz, ona sahip olduğunuzda kendinizi belki daha iyi hissedersiniz ama anlık olarak. Yapılan bir araştırma var. Çok hoşuma gitti dün araştırırken. Çocuklarla ilgili bir araştırma yapmışlar. Çocukları iki gruba ayırmış. İlk gruba demişler ki eğer bu resmi çizerseniz size ödül vereceğim, sizi ödüllendireceğim demişler. İkinci gruba ise sadece bu resmi çizin demişler. İki hafta çocukları gözlemlemişler. Gözlemlerinin sonucuna göre ilk gruptaki çocuklar, yani ödüllendirilen çocuklar belli bir süre sonra resim yapmayı bırakmışlar, sıkılmışlar, bunalmışlar, yapmak istememişler. Ama ikinci gruptaki çocuklar ise severek resim yapmışlar. Yani bu demek oluyor ki ilk gruptaki çocuklar artık ödül için resim yapmaya başlamışlar. Bir ödül karşılığında kendi hazlarını bir kenara koyup o ödül için yapmaya çalışınca zamanla enerjilerini yitirmişler. E, demem o ki buradan şu sonuca çıkartabiliriz. Eğer bir şeyi e, bir para uğruna, ne bileyim bir mutluluk uğruna yapıyorsak o işten haz e, kısa süreli alıyoruz ve uzun vadeli bir mutluluk olmuyor bizim için. Ama o işi gerçekten severek yaparsak, mesela derler ya sevdiğimiz işi yapmalıyız. Para için değil, sevdiğimiz işi yapmalıyız. Çünkü seversen zaten oradan para gelir diye bir laf var ya. E, gerçekten de doğru. E, çünkü o işi para gözüyle baktığınız zaman belli bir süre sonra diyelim para kazanamadınız ya da bir şeyler ters gitti, o işten hemen sıkılabiliyorsunuz. Ama bir şeyi gerçekten severek ve gönülden yaptığınız zaman o işten zaten isteseniz de istemeseniz de para kazanıyorsunuz. Yani kısacası mutluluk parayla ilişkisi kesinlikle vardır. Yok diyemeyiz ama doğru orantılı değildir. Yani e, paramız çok olunca kesinlikle mutlu oluruz diyemeyiz ama yeterli miktarda hayat şartlarımızı devam ettirebilecek bir e, gelirimizin olması gerekiyor mutlu olabilmemiz için. Tabii ki çok az para da hayatımız için olumsuzdur. Hani geçinemeyiz, e, karnımızı doyuramayız, giyinemeyiz. E, bunun için de yeterli miktarda e, paramızın olması gerekiyor. O yüzden mutluluğu parada aramaktan ziyade mutluluğu daha çok bizi iyi hissettiren şeylerde aramalıyız diye düşünüyorum. Bir araştırma daha var. Bu benim sunum konumdu. Sunumda bahsetmiştim ve çok ilgimi çekmişti. Parayı kendimiz için değil, başkaları için harcarsak Kendimizi daha mutlu hissediyormuşuz. O arabayla değil, o arabayı aldıktan sonra mesela bir arkadaşımızla bir yere gittik diye bir şey ısmarladık. O arabada dinlediğimiz müzikler bizi ömür boyu belki hatırlatacak şeyler. O yüzden bu arkadaşımıza yaptığımız sürpriz bizi daha çok tatmin ediyor gerçek anlamda. Demem o ki paranızı kendiniz için harcamaktan ziyade, bu tabii ki kendi ihtiyaçlarınızı karşılamayın değil. Kendi ihtiyaçlarınızı da alın, kendinizi gezdirmesini de bilin, yemesini de içmesini de bilin. Ama kendimizden daha çok sevdiğimiz bir arkadaşımıza bir hediye aldığımızda gerçekten daha mutlu oluruz. Ya da yardıma muhtaç olan insanlara bağışta bulunduğumuzda, LÖSEV'e mesela, Tema Vakfı'na bağışta bulunduğumuzda kendimizi daha mutlu hissederiz. O yüzden paramızı yerinde, doğru zamanda, doğru kişilere harcamayı bilmeliyiz. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Mutluluk varılacak bir yer kesinlikle değildir. Eğer siz koşul şart cümlelerini hayatınızda çok fazla kullanırsanız, işte bunu yaparsam mutlu olurum, şunu alırsam mutlu olurum, bunu yapmazsam mutlu olmam gibi koşul şart ve kesin hükümlü cümleler kurarsanız olamayacaksınız. Ama mutluluğu bir yolculuk, bir serüven gibi düşünürseniz bu serüvende hüzünlenmek de var, ağlamak da var, öfke de var. E, bütün duygular var, bütün her şey var. Çünkü bu hayatın içinde anlamlı kılan şeylerdir bunlar. O yüzden mutluluk bir serüven aslında. Mutluluk varılacak bir yer kesinlikle değildir. Bir yolculuktur. Bu yolculukta umarım ki çok güzel insanlarla karşılaşırsınız. Bugün sizinle biraz sohbet etmek istedim. Ve kahvemi bir yudumlayayım. Parayla ilgili şöyle bir e, durumum var. Parayı gerçekten yeterli değeri verirseniz o para çoğalıyor. Yeterli değer derken o parayı önemserseniz, doğru yerde kullanırsanız, doğru işler için harcarsanız o paranın değeri gerçekten artıyor. İki kişi de birbirinden farklı paralar kazanıyor. Birisi beş yüz lira, biri bin lira. Ama birisi parayı har vurup harman savuruyor. Birisi de gerçekten değerini biliyor, yerinde uygun zamanda kullanıyor. O beş yüz lira, yemin ediyorum size, o insan için belki beş bin lira gibi gelir ve harca harca bitmez. O yüzden kendinizin kıymetini bilin, paranızın kıymetini bilin, hayatınızın, mutluluğunuzun kıymetini bilin. Ve bu yolculukta sadece mutluluk arayışı içinde olmayın. Her türlü deneyimi, heyecanı, bütün duyguları birlikte yaşamanızı umut ediyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.